Musa Eroğlu'na şiir. Bir Eroğlu konar geçerleri söyler. Ata yurdunda başlayan hikayeler. Karacaoğlan gönüllüdür deyişler. Musa'yla asası gibi sazını sever. Burada bir koca çınar Musa Eroğlu. Bizler genç torularıyız emmoğlu. Dolanıyoruz alemi alem ders dolu. Hep sabır sabır istiyor emmoğlu. Biz bize dost ile anlaştık çoktan. Kalbi bağlarla kavilleştik haktan. Sanki mal çalıyor gibi mezattan. Bakınmayın kanaat baki çoktan. Bende bir emaneti var o çınarın. Döşümde okurum türküleri altın. Göçer yörükleriz türkümüz kalsın. Dünya yalan rüya okuyan ayıksın. Şu dünyayı mezat gibi görenlere, Hakkın kapısında tefeci tacirlere, dost meclisine pazarlık edenlere, fıtratımız cevabı verdik bin kere. Cihanın her yanın okul ders anla, dersleri var ömrünü dök bu yola. Günler, aylar, yıllar der aşkı kovala. Gönülde yer edin yaşa bin umutla. Dostluk böyledir hep kalben sözler. Arada mesafeler görmeziye gözler. Mecazen değildir esnaftan söyler. O dost ile meclis bizi ötede bekler. Kiminin yolculuğu hep varlığa diye. Kimi diyor gideyim dünyadan ne diye. Üç beş nefeslik ömürü sanır hediye. Dost ile kavilleşmişiz o yeşil vadiye. Neyler kul garip götüremediği malı. Burada ebedi değil kişi unutmamalı. Burada ne var ise sevgiyle paylamalı. Sonunda kubbede hoş seda olmalı. Dost ile anlaşmamız kalpten yazılı. Dostluk bir eroğlu erlik velhasılı. Musa'nın konarlığı göçerliği ispatlı. Bir eroğlu der kul garip diyor yazılı. Musa'nın konarlığı göçerliği ispatlı. Bir eroğlu der kul garip diyor yazılı.
İşte böyle dostlar. Kısacası zamanımızın Karacaoğlan'ı, Büyük Ozan Musa Eroğlu'na üç beş satır şiir yazmak istedim. Kusurum varsa affola. Zamanımızın, hayatımızın ve sevdiklerimizin kıymetini bilmeliyiz. Onlar varken, aramızdayken değer vermeliyiz. Sevgili Musa Eroğlu, inan ki çok seviliyorsun, çok seviliyorsun.